Modala devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi içeriğini oluşturalım popup penceremizin. Bunun için bir class'ımızı hemen yazalım. Div class diyoruz. Evet, şu şekilde div class diyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar modalın içerisinde kullanacağımız class'lara geçiyoruz. Burada modal body var. Bakın gördüğünüz gibi modal content var. Modal footer var. Header var. Biz burada modal dialog kullanacağız ilk olarak. Daha doğrusu ben bunu kullanıyorum sadece. Bu yetiyor bana. Nedense. Şimdi arkadaşlar bunun içerisine hemen tekrardan bir div oluşturacağız. Div class diyoruz. Buna da col M D on iki vereceğiz. Col tire diyoruz M D on iki. Mesela bunun hepsini on iki alacak zaten otomatik olarak. Daha sonra ikinci bir class vereceğim buna. Bunu ne vereceğim? Ee, modal modal diyoruz. Modal content. Bakın hemen burada hemen bunu da yazıyoruz. Ve bu divimizi de tamamlıyoruz. Şimdi bunun için arkadaşlar bir tane form oluşturacağız. E, form e, class'larını görmedik henüz. Daha doğrusu burada class'ın hiçbirisine gidip de Bootstrap'ın sitesinden bakmadık. Direkt olarak yazıyoruz. Siz bunu istediğiniz gibi daha sonra kontrol edebilirsiniz. Şimdi form action'ı ben vermeyeceğim. Hatta şöyle yazayım. Bir daha geri dönüş olmasın buna. Form action olsun. Ondan sonra hemen şurada role var. Role kısmına e, form form olacaktı burada role. Ondan sonra class class vereceğiz. Class'a da e, form horizontal. Bakın. Hemen tıkladım, geldi zaten. Formumu kapatıyorum. Formun içine e, class'ları yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi esas e, bunun içeriğinden biraz önce görmüştük e, header'ını falan. Onları yazmaya başlıyoruz şu anda. Div class diyorum. Modal header. Bakın burada hemen bunu yazıyorum. Hemen bunun içerisine önce bir buton oluşturuyorum. E, buton diyorum. Butonun type'ı buton olacak yine. E, class'ı close olacak. Geliyor bakın hemen. Daha sonra burada data this data dismiss böyleydi galiba. Data dismiss, evet. Şu şekilde geldi. Buna da hemen modal diyorum. Bakın modal diyorum. Sonra arkadaşlar e, Aria aria hidden sanırım. Aria hidden. Evet, aria hidden diyorum. Buna da true diyorum. True değerini veriyorum. Butonumu kapatıyorum. Daha sonra butonumun içine gelip ile times ve işaretiyle birlikte times geliyor. Bu times dediğimiz zaman e, çarpı işareti veriyor. X değil yani ya da şu yıldız şeklindeki çarpı değil de bildiğimiz çarpı, hani kapat çarpısının işaretini veriyor H T M L. Daha sonra arkadaşlar buraya bir tane H dört atalım hemen. H dört. Bunları hiç kurcalamadık farkındaysanız. Class diyoruz. Burada modal title kullanacağız. Modal title, bakın hemen burada tıkladık, geldi. Hemen bunun içine bunun içine şöyle giriş yap diyelim ve H dörtü getirelim. Şimdilik bu tamam arkadaşlar. Hemen e, modalın body kısmına gelelim şimdi. Body div diyoruz. Gene div class class diyoruz. E, modal body modal body diyoruz. Modal body içerisinde hemen girelim. Bunları daha sonra elden düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi biz hızlı bir şekilde olsun diye yazıyoruz. Div diyeceğiz. Zaten göreceksiniz tam oturmadı. Normalde oturuyor aslında da internetten araştırdığım kadarıyla benimkiler oturmuyor nedense. Form group. Bakın form group. Bunu da yeni gördük. Form group dedik. Div dedik. Hemen buraya geliyoruz. Şimdi bir H T M L beş input type'larından kullanacağız. Input type diyorum. Email. Email diyoruz bakın bu şekilde. Daha sonra class diyoruz. Class. Buna form control diyoruz. Buna bir input e, I D verelim. I D'si ne olsun? Input e mail diyoruz. Email üç diyelim. Email üç. Böyle bir kullanımı var. Bunu niye böyle kullanıyorum ben de bilmiyorum ama bu şekilde gördüm ben de. Placeholder. Bu da yani boştaykenki yazısı. Buraya da E mail adresiniz diyelim. Şu şekilde. Bu tamam arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Div diyorum tekrar. Class diyorum. Aynen yukarıdaki gibi form group kullanacağım tekrardan. Form group diyorum. Daha sonra bunun içine tekrardan bir input ekleyeceğim. Input input diyorum. E, type'ı type'ı şu şekilde type'ı e, password password şu şekilde diyorum. Class'ı diyoruz. Class diyoruz. Hemen şu şekilde class'ına da e, yine form control diyoruz. Aslında onu yapıştırabilirdik. Yani bu boşuna yazdık. Bunun I D'sine de gene <laughs> benim gördüğüm şekilde input password word üç diyorum. Burada yine buraya placeholder vereceğim. Place place placeholder diyorum. Hemen buraya şifreniz diyeceğim. Input'u kapatacağız. Evet, input tabi böyle kapanmayacak. Şurada da bir sapıtmış gördüğünüz gibi. Input'u bu şekilde değil de hani şöyle kapatacağız. Evet, input'u böyle kapatacağız. Bu da tamam arkadaşlar. Body'yi de tamamladık. İsterseniz şimdi bu dersimize footer'ı da bitirelim. Öyle bitsin bu dersimiz. Div diyoruz. Class. Class. Yavaş yazıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Div class. Modal footer. Modal footer bakın şurada hemen geldi. Daha sonra bunun içine hemen geliyorum. Ee, bir tane buton ekleyeceğim. Buton diyorum. Type diyorum yine. E, type'ı buton olacak yine. Daha sonra buna class diyoruz. Class. Class'ı btn btn tire default olacak. Data dismiss vereceğiz yine, dismiss diyoruz. Yine buraya mo modalı yazıyoruz. Sonra kapat diyorum buna. Ve butonumu kapatıyorum. Hemen bu butonu aşağıya kopyalayıp yapıştırayım şu şekilde. Şuraya primary veriyorum. Şuraya da giriş diyorum. Hemen şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, eksik bir şeyimiz sanırım yok. Gördüğüm gibi herhangi bir şey yok. Hemen gidelim. Şimdi save'ledik. F beş yapalım sayfamızı. Tıklayalım bakalım ne olacak. Evet. Bakın arkadaşlar, sığmadı, görüyor musunuz? Yani bunun sığmamasının sebebi işte bunu ben de bilmiyorum açıkçası. Benim yaptıklarım sığmıyor. Normalde aslında sığıyor internette gördüğüm kadarıyla. Ben buna kendim çözüm ürettim. Şuraya hemen geliyorum. Login modal kısmına, div I D login modal'a. Burada bir style veriyorum. Öncelikle şu scroll'u yok edeceğiz. Hani burada scroll çıkıyor ya şurada. Bakın scroll. Şurada da var bakın scroll. Hemen önce bunu yok etmemiz lazım. Geliyorum buraya. Style diyorum. Ondan sonra buraya e, overflow overflow auto overflow auto verdikten sonra bir gidelim bakalım scroll'umuz gitmiş mi? Yeniledik. Şimdi arkadaşlar bakın scroll gitti fakat içeri sığmadı bu sefer. Ee, bunun da yöntemlerini yapalım. Beraber yapalım. Önce şöyle yapmak istiyorum burada. Şu modal diyaloğa gelip e, row veriyorum ben normalde. Burada aynı şekilde yapacağım. Daha sonra buraya style veriyorum hemen. Style. Burada width değerini yüzde yüz yapıp bunu da important yapıyorum. Ondan sonra şimdi bir kontrol edelim. Bakalım neler olmuş. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu an düzeldi. Şu bakın e, ile times kullanmıştık. Kapatıyoruz. Tabi bu bitmedi aslında. Şuradaki e, aşağıya şu arası falan çok boş. Bunu da düzeltmek istiyorum ben. Bunu da nasıl düzeltiriz? Nasıl düzeltiriz? Şurada modal content'in e, şunu şuraya aslında bir margin padding bir kontrol etmemiz lazım şurada. Aslında buradan vermiyor bunu. Sanırım şu body'den veriyor. Body'ye bir gelelim. Body diyelim. Style diyelim. Şu şekilde margin diyelim. sıfır diyelim. Bakalım ne olacak. Body margin sıfır dedik. Evet, body'den değilmiş demek ki. Yok, aslında şöyle de olabilir. Padding sıfır da deneyelim.
F beş diyelim. Evet, padding sıfır verince gördüğünüz gibi bozdu. Demek ki margin değil padding varmış. Margin'i kaldırıyorum o zaman. Şuraya da geliyorum. Padding e, bottom diyorum. Buna da on P X diyelim. Çok olmasın. Hemen on P X verelim. Ve sayfamızı bir kere, son bir kez kontrol edelim. on P X aslında çok geldi. Aslında güzel oldu arkadaşlar. Şuradan ve şuradan. Ee, bence güzel oldu. Tamam. Bu şekilde kalsın. Şimdi bunu bir de kontrol edelim isterseniz. Bakın. Şu an gördüğünüz gibi. Bak şu an e, input large'da küçültüyorum. Input e, şeye geliyor. Medium'a geliyor. Medium da çok büyük aslında. Bunu küçülteceğim şimdi. Küçültüyorum. S M'ye geliyorum. Hala aynı S M'de ve e, X small'a geldiğim zaman şu şekilde oluyor. Bakın. X small'da da ufak bir hatamız var. Bakın e, soldan bir boşluğu var. Bu o kadar önemli değil arkadaşlar. Buraya takılmayalım şimdilik. Yani bunu X small'da da küçültebilirim. Hemen isterseniz yapalım madem buraya girdik. Dersimiz de zaten uzadı. dört kalsın demiştik. M D'de altı demiştik. M D'de bunu ben e, beşe düşürürsem olmaz. M D'de de dört yapayım. dört yapacağım. S M'de altı kalacak. Burada on yapacağım. Daha sonra buraya geleceğim arkadaşlar. Şunu dört yapmıştık biliyorsunuz. Burayı da dört yaptığım için bu da dörtten başlayacak. Hani dört, sekiz, on iki olacak. E, S M kalacak demiştik. S M'ye dokunmamıştık. Bu da evet beni çıldırtıyor editör. Cool X S vereceğim. Offset diyorum. E, on vermiştik ya arkadaşlar. on, o zaman bir. birden başlatacağız bunu da. Şu şekilde save'liyoruz. Kapatmadığımız bir divimiz bilmem neyimiz yok sanırım. Evet, yok. Hemen geliyoruz tekrardan sayfamıza. Şunu bir büyütelim. Şu şekilde, pardon. F beş yapalım. Bir açalım arkadaşlar. Evet. Bakın gayet hoş duruyor şu an. Küçültüyoruz. on yapmıştık burada bakın small'da. Evet, soldan hala boşluğu var ama bu sefer hani e, sağa yapışık olmadığı için belli olmuyor. O kadar çok dikkat çekmiyor yani. Evet. Şu an tamam arkadaşlar. Burada şifremizi yazıyoruz. E-mailimizi yazıyoruz. İşte giriş yap dediğimizde pop-up kaybolacak ama nasıl kaybolacak? Bunu ileride kontrol ettireceğiz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. E, bayağı uzun bir ders oldu. on beş dakikaya geçti gene dersimiz. Dersleri kısa tutmak istiyorum ama bir türlü beceremiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.